Tabiatın bize sunduğu neredeyse doğal ilaç olarak adlandırılabilecek pek çok farklı bitki bulunmakta. Kırkkilit otu da bunlardan birisi. Kırkkilit otu nedir, ne işe yarar, çayı nasıl demlenir, nasıl yapılır gibi aklınıza takılan tüm soruların cevaplarını bu video içerisinde sizlerle paylaşmak istiyorum. Kırkkilit otunun çayının nasıl yapıldığını direkt olarak anlatayım sizlere. İyileştirici etkilerinden faydalanmak için bitki çayı olarak kırkkilit otu tüketebilirsiniz. Peki kırkkilit otunun çayı nasıl hazırlanır? 2 veya 3 dal taze kırkkilit otunu bir bardak sıcak suda demleyin. Taze şekilde bulunmadığı durumlarda kuru otu da demleyebilirsiniz. Kırkkilit otunuz taze ise demlenme süresi 20 dakika kadar olacaktır. Eğer kırkkilit otunuz kuruysa 10 dakika kadar sıcak suda demlemeniz yeterli olacaktır. Fakat en çok haftada 2 defa kullanılması tavsiye edilmektedir. Peki ama kırkkilit otunun faydaları nelerdir? Biraz da bundan bahsetmek istiyorum. İçerisinde bulunan silisyum sayesinde kişinin kemik sağlığını uzun süre koruduğu bilinmekte. Kemik sağlığını korurken kemik erimesinin riskini de ortadan kaldırmakta. Silisyum maddesi eklem ağrıları için de çare olan oldukça etkili bir element. At kuyruğu otu, eklem ağrılarınız varsa yine bunda da faydalanabileceğiniz özellikleri bulunmaktadır. Antioksidan özelliğe sahip bir bitki olması dolayısıyla vücudun bağışıklık sistemini güçlendirir. Kansızlık türlerinde de tercih edilmektedir. Diş eti kanamaları ve ağız içi yaralarında hücre yenileyici etkisini göstererek zedelenen dokuların yenilediği bilinmektedir. Ezilerek elde edilen kırkkilit otu kremi yaraları iyileştirdiği için bu anlamda da hızlı bir iyileşme sağlayacağından kırkkilit otu oldukça faydalıdır. Bunun dışında tip 2 diyabet hastalığında destekleyici olarak kullanılmaktadır. Uyku problemleri yaşıyorsanız rahat bir uykuya dalma süreci sağlayacaktır sizin için. Aynı zamanda kırkkilit otu reflü şikayetlerini de aza indirecektir. Tırnaklarınızda güçsüzlük varsa eğer bu güçsüzlüğü de giderecektir. Kırkkilit otu saç uzatma konusunda da oldukça etkilidir. Yine çay gibi demledikten sonra bu suyu saç diplerinize masaj yaparak uygulamanız halinde saç dökülmesi sorununuzun da azalacağını mutlaka gözlemleyeceksiniz. Bunun dışında kırkkilit otuyla alakalı çok dikkat edilmesi gereken ve sıklıkla internette de sorusu sorulan şeylerden bir tanesi zayıflatır mı? Zayıflamak için çok fazla tüketilmesi kesinlikle tavsiye edilmez. Fakat ödem attığı da bilindiği için zayıflama konusunda size yardımcı olacaktır. Fakat tek çare değildir elbette. Mutlaka spor ve diyetle de desteklenmesi gerekmektedir. Ama kırkkilit otunu kullanmadan önce varsa bir diyetisyeniniz mutlaka bu konuyu uzmanınızla konuşmanız gerekmekte. Peki ama zararları var mı? Zararları varsa bunlar neler? Tüketiminde ölçünün dışına çıkılmaması gerekmektedir bu bitkiyle alakalı. Yan etkileri görülebilir. Böbrek rahatsızlığı yaşayanların bu bitkiyi kullanmaması gerekmektedir. Yine hamilelik döneminde ve gebelik riski taşıyan kadınların da kırkkilit otunun veya çayından uzak durması tavsiye edilmektedir. Aksi halde düşük tehlikesi oluşacaktır. Emziren annelerin de sütünü etkileyeceği için tavsiye edilmez.
Başka bir kronik rahatsızlığınız varsa doktorunuza danışmadan kullanmanız kesinlikle tavsiye edilmez. Bunun dışında kırkkilit otuyla alakalı sizin paylaşmak istediğiniz başka bir şey varsa lütfen aşağıda bulunan yorumlar kısmından hem benimle hem de bu videoyu izleyen diğer izleyicilerle paylaşmayı unutmayın.